Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün dışarıdayız, masa başında değiliz. Pazartesi günü de video atamadığım için özür dilerim. Çünkü Arda müsait olmadığı için ona yazamadım. Yazamadığım için de Arda kışkırtmayı yapamadım. Bundan sonra her çarşamba günü videolarımız olacak. Her çarşamba günü kanalıma abone olup bildirimleri atarsanız her çarşamba günü sabahleyin video atacağım. Şu anda kardeşime hediye almaya diye gidiyorum. Mehmet Eren benden bayağıdır araba istiyordu. Araba almaya diye gidiyorum. Hoş. Şu an dışarıdayım. Dışarıyı şöyle göstereyim diyeceğim ama şimdi millet var. Konuşmaya da birazcık utanıyorum. Görüntülü konuşuyormuş gibi yapıyorum şu an. Utanıyorum, yalana gerek yok. Şu an dükkana gidiyorum. Dükkanda görüşürüz. Dükkana şu an yaklaştım biraz. Varmak üzereyim. Şöyle etrafı da göstereceğim bir dakika. Arkamdan adam geliyor. Tamamdır. Şu an karşıdan karşıya geçeceğim ama buradan geçmeyeceğim çünkü. Buradan geçersem uygun olmaz. Yolun ortasından geçmiyoruz arabaların arasında. Siz yapmayın öyle şeyler. Hatta arabalar geliyor şu an, ben geçecektim. Işığa kadar yürüyeceğiz. Abi arabanın ardı arkası kesilmiyor ya. Neyse, dükkana gidince açarım. Görüşürüz. Şu an karşıdan karşıya geçiyorum. Trafik polisi var karşıda. Ve saat şu an 1 ile 5'i geçmiş. Saat 1'i 5 geçiyor. Evet, şu an dükkana yaklaştım. Ve bakın size ne göstereceğim. Polis. Ve saat 1 ile 5'i geçti. Saat 1 ile 5 arası bizim sokağa çıkma yasağımız kalkıyor. Ve saat şu an 5'i 10 geçiyor. Dükkana da geldim, şöyle göstereyim. Dükkana girince alttan çekeceğim çünkü utanırım ben dükkanda öyle çekemeyeceğim için. Arabamızı şuradaydı. Nerede? Hah, bu. Arabamızda şöyle bir şey. Neyse, şimdi dükkana giriyorum. Altta tutacağım kamerayı çünkü adamın karşısında çekemem. Veya şimdi ben alayım da çıkayım da öyle çekeyim ya da. Bay bay. Evet, arabamızı aldım yanımda. Siyah poşeti. Şimdi bir de su tabancası almaya gidiyorum. Su tabancası beni öldürüyor çünkü.
Dükkana gidince görüşürüz. Burada bulamadım. Diğer yere gidiyorum. Dükkana da geldim şu an su tabancasını almaya diye. Buradayız. Neyse şimdi dükkanın içinde alttan alttan çekmeye çalışacağım. Ama biri var. Neyse o zaman dükkanda çıkınca görüşürüz. Evet, su tabancamı da aldım. Aynı poşetin içine koydum. Eve gidince bunları açacağım. Şimdi ekmek almaya diye gidiyorum. Annem aradı. Ekmeği alıp evde görüşürüz.
Şimdi haberi var mı?
Evet arkadaşlar, eve geldim şu an. Kardeşime de hediyesini aldım. O da orada hediyesini açıyor. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenirseniz sevinirim. Görüşürüz.